Sen cevap ver. Plan yürüyor mu?
Ne, e, evet.
Neden hala yürüyor?
Demek istediği gibi mi? Hayır.
Aa, mükemmel.
Kediler insanın en yakın dostlarından biridir. Belki köpekler kadar gel deyince gelmez ya da git deyince gitmezler ama bu özellikleri de onları bir çekici kılar. Ayağınızın dibinde mırıl mırıl mırıldanır, oyunlarıyla sizi baştan çıkarırlar. Bir kediyi gerçek anlamda sahiplenemezsiniz. O özgür bir canlıdır. Belki farkında olmazsınız ama aslında o sizin kediniz değildir, siz onun insanısınızdır. Gelin şimdi birlikte bu sevimli dostlarımızın bilmediğimiz ilginç özelliklerine bir bakalım. Kediler oldukça uykucu hayvanlardır. Hele bir de sıcak bir yer buldukları zaman mışıl mışıl uyurlar. Kediler günün üçte ikisini uyuyarak geçirir. Yani dokuz yaşındaki bir kedi ömrünün sadece üç yılını uyanık geçirmiş demektir. Kediler uyanık olduğu zamanın üçte birinde temizlenmek için kendini yalarlar. dokuz yaşındaki kedimiz üç sene uyanık yaşadı demiştik ya, işte bunun bir yılını temizlikle geçirmiş haylaz. Dişi kediler genelde sağlak, erkek kedilerse solaktır. Kediler deniz suyu içebilirler. Böbreklerindeki özel filtre su ve tuzu ayırma özelliğine sahiptir. Bir kedi kendi boyundan altı kat yükseğe sıçrayabilir. Kediler titreşimlere karşı aşırı hassastırlar. Bu nedenle depremi on on beş dakika önceden hissedebilirler. Kediler tatlı tadı alamaz. Yani hoşlarına gider diye boşuna şeker vermeyin. Kedilerin kalbi insanlardan iki kat hızlı atar. Kedi yavruları bir haftalık olduğunda rüya görmeye başlarlar. Kediniz kuyruğunu titretiyorsa sizi gördüğü için heyecanlanmış demektir. Kedinin beyin yapısı yüzde doksan oranında insan beynine benzer. Kediler sudan nefret ederler. Çünkü kürkleri su izolasyonu konusunda başarılı değildir. Dünyada yüzmekten hoşlanan tek kedi türü Van kedisidir. Çünkü kürkünün yapısı suyun içeri girmesine engel olur. Kedilerin duyma yeteneği köpeklerden daha iyidir. Kediler insanların duyamadığı bazı frekansları da duyabilir. İşte buna şaşıracaksınız. Kedilerin süte karşı alerjisi vardır. Yani yaygın alışkanlığın tam aksine onlara süt vermemek gerekir. Kedilerin her bir yanağında genelde on iki bıyık bulunur. Kediler insandan hem iyi hem de kötü görür. İyi görür çünkü gece görüşleri mükemmeldir. Kötü görür çünkü renkleri bizim kadar canlı göremezler.
Kedinizi nereye bırakırsanız bırakın evi buluyorsa bunun nedeni zekası değil, beynindeki doğal pusuladır. Bu sayede yönünü kolayca bulur. Kediler sadece patilerinden terler. Çünkü sadece orada ter bezi bulunur. Kediler saatte kırk dokuz kilometre hızla koşabilirler. İnsanların parmak izi gibi kedilerin de burun izi kendilerine özeldir. Köpeklerin çıkarabildiği ses sayısı on iken kediler yüzden farklı ses çıkarabilirler. Yaşlı kediler tıpkı insanlar gibi Alzheimer olabilirler. En yaygın belirtilerinden biri kedinin sebepsiz yere sürekli miyavlamasıdır. Kedilerin miyav diyerek anlaştığını sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Kediler sadece insanlara miyavlar.
What's wrong, Steppy? What is it?
Diğer kedilere başka türden sesler çıkarırlar. Fransızlar kediler güllere benzer demiş. Tırnakları canınızı acıtmaz. Kedileri sevin.